Arkadaşlar. Çok önemli bir dersle karşınızdayım yine. Bu çok önemli bir konu. Editable Poly. Önce Editable Poly'nin ne demek olduğunu öğreneceğiz. Daha sonra bunun alt araçlarını, ne işimize yarayacağını, bu gibi konuları göreceğiz. Zaten obje modelleme ve organik modelleme bölümündeki derslerin çoğu Editable Poly kullanımını anlatıyor. Fakat ben burada bir obje modelleme değil, Editable Poly'nin temelini, ne anlama geldiğini, kısacası özünü anlatacağım. Bu dersin de birçok kişiye faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü birçok kişi tarafından merak edilen bir konudur. Arkadaşlar, Editable Poly'nin açılımı, bakın şurada <laughs> hemen göstereyim size. Editable Poly. Bu poly, poligonun kısaltılmış halidir. Poligon da biliyorsunuz 3D Max'te köşe anlamına gelir. Yani gerçekte biliyorsunuz matematik derslerinde, geometri derslerinde de görmüşsünüzdür okulda. Bir objenin bir köşesi. Yani kare köşe ise onun tamamı. Görüyorsunuz mesela burada şekilde şurası, şurası köşesi. Evet, poly poligonun kısaltılmışıdır. Editable da düzenlenebilir demek. Edit biliyorsunuz düzenlemek. Convert çevirmek demek. Yani convert to editable poly, düzenlenebilir poligona çevir. Düzenlenebilir poligon ne işe yarar? Düzenlenebilir poligonun amacı nedir? Arkadaşlar, bir objemizi modellerken şunu önce çevirelim. Sol tıklıyorum. Buraya nasıl geldim bir daha göreyim. Objem seçiliyken mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Convert diyorum. Editable Poly diyorum. Şimdi görüyorsunuz hemen şurada şöyle bir şey çıktı. Eskiden burada box yazıyordu. Şimdi Editable Poly yazıyor. Buradaki şey tamamen yok oldu. Şimdi siz artık bu dakikadan itibaren box'ın parametreleriyle işte genişlik, uzunluk gibi oynayamazsınız. Ama zaten modelleme yaparken mesela burada segment dediğimiz olay var. Bu segmentleri biz yeterince burada az tuttuk. Bir standart değeri olan bir de bıraktık. Şimdi Editable Poly'e çevirip istediğimiz gibi segmentler üzerinde, her şey üzerinde oynayabiliriz. Zaten karmaşık, özellikle karmaşık bir objeyi modelleyeceğiniz zaman arkadaşlar, öncelikle en az sayıda segmentle başlayıp sonra Editable Poly'e çevirip modelleyeceğiniz objenin ihtiyaçlarına göre bunları arttırmak veya azaltmak, silmek, yer değiştirmek, kaynatmak gibi göreceğiniz birçok özelliği kullanarak çok daha faydalı, verimli bir çalışma elde edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz şöyle bir şey var. Yanında da bir artı işareti var. Şimdi Editable Poly'ndeki şu artı işaretinde ben mouse'un sol tuşuna tıkladığım zaman altıma görüyorsunuz altta hemen 5 tane menü çıktı. Vertex yani uç, edge köşe, pardon edge kenar, border tamamını alıyor. Polygon işte tek bir yüzey. Element de yine bunun tamamı. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek gerekiyor. Modelleme yaparken Editable Poly ile tabii ki bu şeye bağlı, modelleme tekniğine bağlı. Herkesin farklıdır. Fakat benim kullandığım Vertex, Edge ve Polygon. Yani kenar, köşe ve uç alt obje modlarını kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, şu gördüklerinizin her birini Alt obje deniyor. Yani sub object. Yabancı sitelerde görürseniz sub object diye şaşırmayın. Alt obje menüsüdür burada gördükleriniz. Şimdi vertex arkadaşlar. Vertex nedir? Basıyoruz. Uç. Evet. Uç. Şimdi arkadaşlar bir objenin görüyorsunuz şu noktaları, yani kenarların, şunlar kenardır. Bakın şunlar kenardır. Birleşim noktaları edge'dir. Yani iki kenarın birleştiği her nokta bir edge, yani uç noktasıdır. Bakın burası, burası ve burası. Burası, burası. Objemizi 360 derece döndürdüğümüz zaman burası, burası görüyorsunuz. Bunların her biri birer uçtur. Yani Vertex Alt Obje moduna geçtiğim zaman ben bu uçlar üzerinde oynamalar yapabilirim. Bu uçlar üzerinde ne gibi oynamalar yapabilirim? Mesela şu seçiyoruz. Seçili olan vertex, yani uç kırmızıya dönüyor, görüyorsunuz. Şu anda şurada move komutu seçili. Select and move komutu seçili. Şimdi ben burada mesela bu edge'imi böyle oynatabiliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yukarı doğru oynatırım istersem. Yukarı doğru oynatırım. Evet. Bunu rotate edebilirsiniz. Fakat şu anda burada rotate'in bir etkisi görülmeyecektir. Şeklimiz yüzünden. Hiç o yüzden şey yapmaya gerek yok. Scale'de de pek bir etkisi göreceğini zannetmiyorum. Gördüğünüz scale'de bir etkisi yok. Demek ki vertexler üzerinde transform araçlarından en çok move'un etkisi belli oluyor. Ama tabii ki yani yaptığınız modellerde rotate de işinize yarar. Fakat bu sadece basit bir kutu olduğu için burada etkisini göremiyoruz biz. Şimdi arkadaşlar şu görüyorsunuz vertex'in üzeri sarı işaretli. Yani vertex alt obje modu etkin demek bu. Bunu isterseniz mesela şöyleyken hiç şuraya basmadan bakın burada vertex, şuraya da basıp yine aynı menüye geçebilirsiniz. Bakın şimdi ben mesela Editable Poly'nin üzerine tıklayıp alt obje modundan çıkıyorum. Şunlar alt obje moduydu biliyorsunuz. Bakın vertex seçili yer artık görünmüyor. Çünkü şu anda objenin tamamını seçtim. Yani alt obje modunda değilim. Ama vertex alt obje moduna gittiğim zaman bakın demin seçtiğim vertex hala seçili. Bunu sakın unutmayın. Bir obje alt obje modunda o alt objeyi seçtiğiniz zaman gidip diğer alt obje modlarına geçseniz bile geri dönüp tekrar mesela diyelim ki vertex'e geldim. Yine aynı vertex seçili olur. Bu da size modellemede zaman kazandırır. Zaten bunu pratik ettikçe daha iyi anlarsınız. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu mesela okla yukarı aldım. Şimdi aşağı indim şöyle biraz. Şimdi arkadaşlar bunun altında da görüyorsunuz bir takım menüler var. Bunlar da Vertex alt obje modunun alt modelleme araçı diyelim. Alt menüsü diyelim. Yani vertexler üzerinde oynama yapabileceğimiz, değişiklikler yapabileceğimiz menüler. Mesela burada şu shrink'i hiç kullanmıyorum. Şunlar vertex için geçerli değil, edge için geçerli, polygon için geçerli olabilir. Bak göreceğiz. Burada shrink'e hiç gelmiyorum çünkü hiç kullanmadığım bir şey. Ben açık konuşayım. Şimdi grow'u tıklayacağım. Bakın.
Grow'a tıkladığım zaman ne oldu? Ne oldu? Şunun dışında bak şunu seçiliyken şunu ve şunu da seçti. Çevirelim. Yani Grow İngilizcesi zaten Türkçesi Grow'un büyütmek. Yani seçtiğim vertex üzerinden seçili olan vertex sayısını, alanını arttırdı. Etraftaki vertexleri de seçti. Grow'a bir daha basalım. Bakın burada bu sefer diğer vertexleri de seçtik. Görüyorsunuz bütün vertexler, şu vertex seçilmemiş. Bir daha Grow'a bastığım zaman bu vertex de seçildi. Yani seçili vertex alanını arttırarak çevredeki vertexleri de seçer. Bu ne gibi bir kolaylık sağlar? Bu bir kutu olduğu için burada çok iyi anlayamıyoruz. Fakat siz çok karmaşık bir objede, üzerinde çok fazla yüz olan bir objede birden çok vertex, çok vertex seçmek istediğiniz aynı anda bu özellik sizin çok işinize yarayacaktır. Çünkü tek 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 böyle seçeceğinize Grow'a basarak vertexlerin hepsini seçmiş olacaksınız ya da çevredeki vertexleri seçmiş olacaksınız. Bu yüzden bu çok faydalı bir araçtır. Hemen alta geldiğim zaman Edit Vertices. Soft Selection'ı şu anda görmeyeceğiz. Edit Vertices yani vertexleri, uçları editle, düzenle. Şimdi Remove seçeneği var arkadaşlar. Bakın. Şimdi Remove seçeneği. Şunu tıklayacağım şimdi. Şimdi bu vertex'i kaldırmamıza yarıyor. Şimdi iki türlü kaldırabiliriz. Şimdi diyelim ki siz bunu klavyenizdeki delete tuşuyla siliyorsunuz. Bakın şimdi delete tuşuyla sileceğim. Görüyorsunuz tamamen yok oldu. Çünkü oradaki vertex bir birleşim sağlıyordu. Bütün edge'ler şuradaki edge'lerin gelip şurada birleşmesini sağlıyor. Siz birleşmeyi sağlayan, o birleşmeyi sağlayan ne derler ona, kancayı diyelim, zinciri diyelim. Sildiniz ve bütün birleşme yok oldu. O yüzden obje gitti. Fakat bakalım buradaki remove basınca ne olacak? Bakın gördünüz mü? Sadece bu noktanın bağladığı yerler gitti. Ama bakın objenin diğer noktaları hala duruyor. Yani objeniz üzerinde çalışırken vertex'e ihtiyacınız yoksa, oradaki vertex'i istemiyorsanız arkadaşlar kesinlikle delete komutuyla değil, klavyenizin direkt olarak remove komutuyla alacaksınız. Bu çok önemli bir noktadır. Evet, şimdi şurada break var. Break basıyoruz seçiliyken yine objemiz. Şimdi bakalım ne olacak. Bakın görüyor musunuz? Break'e bastığım zaman seçtiğim vertex ikiye ayrılıyor ve bir tane bağımsız parça oluşuyor. Ve o bağımsız parçayı istediğim yöne sürükleyebiliyorum. Bakın bu hala burada duruyor. Fakat bu bağımsız bir parça oldu. Yani parçayı bütünden ayırdı gibi söyleyebiliriz. Break de bu işe yarıyor. Bu tabi nasıl işinize yarar? Bunu sizin modelleme yeteneğinize ve de yapacağınız objenin çeşidine göre değişir. Evet, şimdi burada şuna basıyoruz. Şimdi diyelim ki burada extrude var. Extrude'a basalım, ne olacak? Şimdi extrude'u iki türlü kullanabiliyoruz. Direkt olarak şunun üzerine bastığımız zaman elle manuel olarak extrude ediyoruz. Şimdi nasıl? Bakın. Şimdi vertex'in üzerine geldiğim zaman görüyorsunuz artı işaretine döndü. Mouse'un sol tuşuna basılı tutup sürüklüyorum. Ve görüyorsunuz bunu extrude ediyorum.
Escape tuşuna bastım. Ya da şu kutuya basıp istediğiniz şuradan şey verebiliyorsunuz. Değer. Extrusion height kabartma yüksekliği. Extrusion base width kabartmanın genişliği anlamına geliyor. Bunlarla oynayarak zaten ne işe yaradığını çok daha iyi anlayabilirsiniz. Cancel diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar başka bir konu. Chamfer. Şimdi chamfer'a yine kutucuk ve elle manuel. Ben manuel yapayım. Tıkladığım zaman üçgen işareti çıkıyor. Mouse'un sol tuşuna basılı tutup sürükleyeceğim. Şimdi yukarı doğru sürüklüyorum mouse'u. Bakın köşeyi böyle açıyor. Gördüğümüz gibi. Açtık. Buna yarıyor arkadaşlar. İsterseniz yine kutucuktan belli bir değer verip yapabilirsiniz. Open dersiniz. Böyle değişik şeyler. Evet, bu da bu chamfer'da bu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi Target Weld'e bakalım. Target Weld. Şimdi seçili, diyelim ki bu seçili. Şimdi bunun üzerine sol tıklıyorum. Şimdi diyelim ki ben şu ucu şu uca kaynatmak istiyorum. Weld kaynatmak demek. Target Weld'de hedefe kaynatmak. Şimdi ben diyorum ki şununla şu birleşsin. Öyle bir modelim var mesela. O zaman bunun üzerine gelip artı işareti geldiği zaman mouse'un sol tuşuna basıp bırakacağım. Bakın basıp bıraktım. Ve görüyorsunuz kesikli bir çizgi gidiyor. Üzerine kaynatmak istediğim vertex'in üzerine geldiğim zaman yine artı işareti yanacak. Şimdi mouse'un sol tuşuna basıp bırakın. Gördüğümüz gibi bu köşeyi bu köşeye kaynattı arkadaşlar. Target Weld böylelikle istediğiniz vertex'i başka istediğiniz vertex'in üzerine kaynatmanıza yarar. Evet arkadaşlar. Buradaki weld var. Weld artık benim hiç kullanmadığım bir şey. İhtiyaç duymuyorum. Çünkü Target Weld ile hemen hızlı bir şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Buna hiç gerek yok bence. Evet, daha sonra arkadaşlar şurada görüyorsunuz bir takım seçenekler, Connect. Bunları hiç kullanmadığım için anlatmayacağım. İhtiyacınız olduğuna da inanmıyorum. Gerek yok bence. Şimdi şu Create düğmesi. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşağıdaki menülere bakıyoruz. Şimdi burada Create var. Create'e tıkladığım zaman objenin üzerinde vertex yaratabiliyorum. Create yaratmak demek. Şimdi yalnız burada önemli bir nokta var. Şimdi perspektif ekranındayım ve ben perspektif ekranında vertex eklersem vertex'imi nereye eklediğimi tam göremeyebilirim. Çünkü perspektif ekranı sonsuz uzay görüntüsü biliyorsunuz. Ve burada yani yerleştireceğiniz bir vertex'i, yaratacağınız vertex'i yanlış yere koyabilirsiniz. 3 açıdan eksenden de gördüğünüz için. Bunun için en sağlıklısı vertex'i koyacağınız zaman buradaki görüş açılarından birini tercih etmek. Yani iki boyutlu olanlarından. Mesela burada left'te şuraya görüyorsunuz böyle yuvarlak bir imleç haline aldı. Şunu büyütelim. Gelip mouse'un sol tuşuna basıp bırakıyorum. Basıp bıraktım. Şimdi kırmızı yanıyor görüyorsunuz. Şurada yine vertex oluştu. Bakalım objemizin neresine gelmiş vertex. Bakın görüyorsunuz. Böyle saçma sapan bir yere geldi. Geri alalım. Bir de şurada sol tuşa basalım.
Görüyorsunuz yine ne diyor belirsiz, nerede olmayan bir vertex. Yani bu vertex'i nereye koyacağımız çok önemli. Bunu tutturmak çok önemli. Bir de perspektif ekranında yapalım. Bakın şuraya basmama rağmen burada görünmüyor. Bu yüzden arkadaşlar bu vertex'i eklerken çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Hatta mümkünse bunu vertex değil edge menüsünde yapmak daha mantıklı. Evet. Şimdi şu vertex'i seçiyorum. Collapse. Collapse'a basınca bakalım ne olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz tek vertex'te hiçbir şey yaramıyor. Şimdi iki tanesini seçip şu ikisini collapse diyorum. Görüyorsunuz. İki tane seçtiğim zaman işe yarıyor bu. Seçtiğim iki vertex'i direkt olarak birleştiriyor fakat ikisini orta noktada birleştiriyor. Yani bakın ikisinin arasında şu mesafe var. İkisini şu orta noktada kaynatıyor. Yani biraz target weld'in yaptığını yapıyor ama farklı olarak otomatik olarak tam ortada bunu birleştiriyor. Bakın görüyorsunuz. Evet, Collapse'de böyle bir görev var arkadaşlar. Evet, Collapse'ın da görevini böylece gördükten sonra şimdi bakalım şu iki seçiliyken detach diyoruz. Okey. Görüyorsunuz bu vertexler kayboldu. Yani bu vertexler artık bu box'ın bir parçası değil. Bu demek oluyor. Attach de tam tersine dışarıda bir vertex varsa o vertex'i bu objeye ekliyor. Evet. Attach ve detach'in de arkadaşlar görevleri bunlar. Şimdi arkadaşlar burada Quick Slice. Quick Slice çok önemli bir vertex alt obje <laughs> aracıdır. Bir vertex'ten başka bir vertex'e bir edge oluşturmasını sağlar. Yani bir kenar. Bu da çok önemli bir şeydir. Objelerinizde sık sık kullanacağınız, modellemede çok kullanılan bir araçtır. Bakın Quick Slice'a tıklıyorum. Diyelim ki şuradaki vertex ile şuradaki vertex arasında bir edge oluşturacağım. Bir kenar oluşturacağım. Evet. Bir saniye. Quick Slice. Pardon, Quick Slice değil bu. Çok özür diliyorum arkadaşlar sizden. Cut, cut. Demin dediğim bütün fonksiyonları yapan cut'tır. Geliyoruz. Şurada görüyorsunuz imlecimiz, sol tuşa basılı tutup bırakacağım. Basıp bırakacağım. Basıp bıraktım. Çekiyorum ve buna getirip basıyorum. Şu anda Edge Face'e geçeyim. Görünmüyor tabii. Edge Face'e geçiyorum. Görüyorsunuz. Bir daha tekrar edelim Edge Face'teyken. İmleç bakın yuvarlığa döndü. Bakın iki türlü olabiliyor. Bir şöyle şey şeklinde, artı şeklinde, bir de böyle içi yuvarlak şekilde. İçi yuvarlak demek belli bir vertex'in üzerine kilitliyorsunuz demek. Ama artı olduğu zaman böyle herhangi bir noktada, yani bir vertex'in üzerinde değil, bu edge'in, bu köşenin, bu kenarın herhangi bir yerinde demektir. Yuvarlak döndüğü zaman bir vertex'in üzerine kilitledim. Sol tuşa basıp bırakıyorum. Bıraktım. Sürüklüyorum ve getirip bakın yine artıya dönecek. Bakın eğer artıya yuvarlığa dönecek. Artıya dönerse bu edge'in herhangi bir yeriyle birleştiriyorum. Diğer vertex'le birleştirmek için yuvarlak oluyor. Sol tuşa basacağım. Şimdi bu moddan çıkmak için cut'tan sağ tuşa basıyorum. Bir daha sağ tuşa.
Gördüğünüz gibi şu iki arasını birleştirdim. Bir tane daha yapalım bundan. Cut. Şimdi diyelim ki şu noktadan getirip edge'in şu noktasını, bakın artı. Mouse'un sol tuşuna tıklıyorum. Sağ tuşa tıklıyorum. Bir daha sağa tıklıyorum. Evet, şimdi görüyorum. Mesela burada bunu seçip kaldırabiliyorsunuz. Mesela çatı yapmak için uygun bir şeydir bu. Çatı yapmak için ne yaparsınız? Bir tane de şu köşe yaratırsınız. Sonra bu vertex'i çekersiniz. Bakın bir evin çatısı gibi oldu. Ben genelde zaten çatıları arkadaşlar bu yöntemle yaparım. Şöyle biraz da getirirsiniz. Çok uygun bir yöntemdir arkadaşlar. Evet. Şöyle gelelim şuna. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım burada başka neler var. Şimdi şuna basıp Mesh Smooth'u tıklarsak, Mesh Smooth arkadaşlar yumuşatma demek. Mesh yumuşatma. Buna basarsam, bakın bastım. Görüyorsunuz. Bu vertex'i yumuşattı. Ve böyle bir yumuşak bir görünüm oluştu. Bir daha basayım. Görüyorsunuz. Yeni yüzler ve yeni vertexler oluşturuyor böyle. Görüyorsunuz. Evet. Mesh Smooth'un yaptığı görev bu. Bunun dışında burada başka bilmemiz gereken önemliler hangileri arkadaşlar? Şudur. Mesela bu vertex'i seçtim. Çalışırken ben yanlışlıkla mesela arkadaki vertex seçeceğim. Yanlışlıkla bunu seçmek istemiyorum. Diyelim ki arkadaki vertex'i remove yapacağım. Objem de çok karışık. Çok fazla poligon var. Karma karışık bir obje. O zaman bunu seçip Hide Selected dersem, bakın artık buradaki vertex'i seçemiyorum. Direkt arkadaki vertex'i seçebilirim. Yani özellikle diğer görüş pencerelerinde bayağı işe yarayacak bir özelliktir. Seçtiğiniz vertexleri gizlemenize yarar. Geri getirmek için hemen şuradaki Unhide All düğmesine tıklıyorum. Bakın geldi geri. Seçebiliyorum. Şimdi diyelim ki ben seçtiğim vertex üzerinde oynayacağım ve geri kalan bütün vertexlerin gizlenmesini istiyorum. Yanlışlıkla bir başka vertexlerde hasara yol açmamak için. O zaman Hide Unselected diyorum. Save, bakın gördünüz mü? Şu köşelerdeki artık vertexleri seçemiyoruz. Seçemiyoruz. Yani sadece seçtiğim şey vertex üzerinde çalışabiliyorum. Seçtiğim vertex dışındaki diğer vertexleri gizliyor. Tekrar geri getirmek için Unhide All diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunu da böyle bu özelliği kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu ilk dersimizde buradakileri kullanmaya gerek yok. Bu ilk dersimizde <clears throat> Editable Poly temel olarak ne anlama geldi, ne olduğunu söyleyip temel bir giriş yaptık. Daha sonra Vertex Alt Obje modunu anlattık. Bir dahaki derste de arkadaşlar Edge Alt Obje modunu ve Polygon Alt Obje modunu göreceğiz. Onların ne işe yaradığını göreceğiz. Ve böylece yavaş yavaş bu konudaki bilgimizi arttıracağız. Şimdilik bu kadar, kolay gelsin.